Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda böyle gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Umarım faydam vardır. Bakın gördüğünüz gibi hemen yazdım iki tane böyle. Bu ara yine orgum yanında değilim. İstek çalışmalarınız oluyor. Onlara orgun yanına vardığım zaman tekrardan gözden geçirip yayınlamaya çalışacağım. Bakın burada birlik nota, ikilik nota. Burada da dörtlük notalardan yazdım tamamıyla. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle ağır ağır sizler de okun işte. Do, mi, re, fa, mi, fa, mi, do, re, fa, mi, do, mi, fa. Aynı alttakini de böyle okun. Burada do, re, fa, mi, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, sol, mi, fa. Böyle ağır ağır okun. Bunları da işte orgun üzerindeki bu şerit denilen şeyler var. 2 dörtlük yazdım bunları bakın. 1, 2, 1, 2 diye gidiyor. Farklı yazmadım. Gördüğünüz gibi. Bunları da böyle yapın. Sizlere videolarımda artık şu notalardan göstereceğim. Şu notalardan tamamıyla uzaklaşmış olacağız bayağı bir. Bunlar üzerinde böyle göstereceğim. Yine org üzerinde de bunları gösterip ritimle beraber bastığımız zaman ortaya çıkan melodiyi sizlere kendi kulağınızla duymanızı sağlayacağım. Müzik melodisi nasıl oluşur sizler de rahat bir şekilde anlamış olursunuz. Umarım faydam vardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.